Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız buradaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, şöyle ebruli bir ipim var. Ee, bir boyunluk modeli göstereceğim sizlere arkadaşlar. Çok kolay, basit, böyle ceketlerin, montların içine giyebileceğiniz boğazlı bir e, boyunluk olacak bu. Özellikle V yakalarını yine bir takipçimin isteği üzerine yapıyorum. Şimdi zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört tane zincir çekelim. Birinci trabzanın içine bir tane üçlü trabzan. İki trabzanla başlıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Hemen dibine bir trabzan, zincirle birlikte iki oldu. Sonra bir sonraki trabzanın tepesine batıyoruz. Yine aynı yere batarak bir tane daha yapıyoruz. İki trabzanın üzerine üç tane, pardon dört tane trabzan yapmış olduk bu şekilde. Her sırada bu ikişer ikişer artarak devam edecek. üç zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum. Alttaki trabzanın üzerine bir tane artırmış oluyorum burada. Sonra hemen yanındakine üç, yanındakine dört ve son trabzanın üzerine batıyoruz. beş, aynı yere tekrar batıyoruz. altı, iki, dört, altı şeklinde ilerliyor bakın. üç zincir çekiyorum, tekrar dönüyorum. Hemen ilk trabzanın tepesine. Şimdi zincirle birlikte ikiye bir tane buradan artırmış olduk. üç, dört, beş, altı, sondaki trabzanın üzerine yine batıyoruz. yedi, aynı yere tekrar giriyoruz. sekiz, bir tane de bu şekilde buradan artırmış olduk. Bu böyle ilerleyecek arkadaşlar. üç zincir çekiyoruz tekrar. Yine bakın hemen dibine batıyorum. iki, saymanıza da aslında gerek yok. üç, ben şimdi ilk başta mantığı anlatmak için böyle saymaya çalışıyorum. Her sırada iki iki artarak e, bir V örüyoruz. Yani V şeklinde, üçgen diyeyim de daha doğrusu V demeyelim. Üçgen şeklinde bir örgü örüyoruz. Sona geldiğimizde buraya iki defa batıyoruz.
En son trabzana da iki tane trabzan yapıyoruz. Böyle her sırada iki iki artarak kocaman bir üçgen olacak. Üçgenin sonunda şu kısım tabii geniş olacak. Katladığınızda boynunuzu e, ölçmeniz gerekiyor. Boyunlu bir boğazlık olacağı için boynunuzu ölçüyorsunuz. Sonra üst kısmını örüyorsunuz. Ne kadar e, genişlikte kafanızdan geçerse mesela öyle hesaplayın, düşünün. Şimdi yine bir tane artırdım. Böyle devam ediyoruz. Evet, basit, sadece trabzan yapıyoruz. Başka bir modeli deseni yok. Zaten ip kendiliğinden güzel. Her sırada artırıyorum. Ta ki e, kafamdan geçecek boyuta ulaşana kadar. Her dönüşte de üç zincir çekiyoruz, dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu ben biraz daha tabii büyüteceğim. Sonra döneceğim. Evet sevgili arkadaşlar, bakın beraber başlamıştık. Ben bu şekilde ilerlettim. Şimdi şöyle yaptığınızda kafanızdan rahatça geçecek bir e, uzunluğa gelmesi lazım. Bu tabii biraz ütülenince de açılacak. Şimdi ne kadar e, yaptım, boyutuna bakalım. Bu tamamen ütüsüz hali. kırk dokuz sant, kırk sekiz santimetre boyu. Burası da elli beş santimetre. Evet. Şimdi buradan sonra şöyle yapıyoruz. Birleştireceğiz iki ucu. E, tek yönden örmeye devam edeceğiz. Bakın burada şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane daha zincir çekiyorum. Boyuna gelecek yer için. Geliyorum buradan birleştiriyorum. Şöyle şu kadar daha bir e, aralık verdim. bir, iki, üç tane zincir. Evet. Buradan artık e, tığ işi lastik yapacağız. Şöyle bir tane arkadan batıyoruz. Yine trabzan. Bir tane şöyle önden, ters söyledim herhalde.
Tığı sağdan geçirip soldan çıkarıyoruz. Bunu önden diyelim. Evet, az önce ters söyledim. Bir tane önden örüyoruz. Bir tane bu sefer tığı arkadan geçirdim. Şöyle çıktım bu taraftan. Bir tane arkadan örüyoruz. Bir önden, bir tane arkadan. Burayı boyun için boğazlı yapacağız. Bu şekilde ne kadar uzun istiyorsanız aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Bakın, bir arkadan, bir tane önden. Trabzanların tepesine batmıyoruz. Böyle belinden doğru giriyoruz. Bir tane arka tarafından örüyoruz, bir tane ön tarafından. Bu biraz daha toplayacak çünkü burayı. Evet. Sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğiz şimdi. Buraya kadar geliyoruz. Buraya da beş zincir çekmiştim. beş tane e, trabzan yapacağız. Evet, böyle devam edelim. Gelelim şimdi buraya kadar. Evet, bakın sıra sonuna kadar geldim. Şimdi zincir çektiğimiz yerdeyim. Burada zincirin üzerine batarak şöyle, evet, en baştakine giriyorum. Yine normal üçlü trabzan yapıyorum. Her bir zincire batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Evet. Şimdi tekrar bakın birinci trabzanın üzerine şöyle birleştiriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar bir sıra daha, bir sıra daha derken tabii bu uzunluğu ne kadar istiyorsanız önden ördüğümüzü önden, arkadan ördüğümüzde arkadan örüyoruz. Dönüşte bunları da aynı şekilde yapacağız. Şimdi bakın şu önden olduğu için yine önden örüyorum. Tığımı bu şekilde geçirdim. Buradaki arkadan, o yüzden yine arkadan örüyorum. Önden ve arkadan. Önden aldım. Sonra sıradakine arkadan.
Bir tane önden, bir tane arkadan. Evet, bu sırayı da böyle devam edelim şimdi sıra sonuna kadar. Dediğim gibi ne kadar uzun istiyorsanız o kadar olacak. Buraya geldiğimizde yine aynı döngüyü devam ettireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oluyor bakın. Şimdi gelelim şuraya kadar. Evet, sıra sonuna geldim bakın arkadaşlar. Şurada beş tane yapmıştık. Şimdi buraya kadar aynı şekilde örüyoruz. Burada bakın son trabzanda üstten girmişim. Sırayla devam ediyorum. Yine şimdi arkadan giriyorum. Bir tane üstten örüyoruz. Bir tane arkadan örüyoruz. Bir tane üstten örüyoruz. Sonuncuyu bir tane tersten örüyor, arkadan örüyoruz pardon, tersten demeyeyim. Şimdi buradaki trabzanın tepesine birleştiriyoruz. üç tane zincir. Tekrar şurada bakın şöyle düzlük olabilir. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Fark etmiyor gerçi, çok orada göze batmıyor ama şöyle şöyle yapabiliriz. Birleştirdikten sonra bir zincir çekelim. Tığımızı bir kez dolayalım. Sıradaki trabzan üstten örülmüş. Bakın önden örülmüş. Bunu da şöyle arkadan girelim. Evet, giremedim. Arkadan ilmeğimizi niye alamıyorum? Şöyle tekrar yapayım. Evet. Şöyle çıkabiliriz. Her birleştirmede bu işlemi yapabiliriz. Şimdi önden ördüğümü yine önden alıyorum. Arkadan ördüğümü arkadan örüyorum. Bundan sonrası zaten her birleştirmeden sonra aynı şekilde devam edecek. Evet. Bakın şöyle bakalım isterseniz.
Burası boynumuza geçireceğimiz yer olacak. Çok e, bol gelirse kesebilirsiniz. Mesela şu arkadan bir tane atlayarak örebilirsiniz. Burayı daraltabilirsiniz. Şimdi bunu bir miktar, yani dört parmak beş parmak genişliğinde örmeniz gerekiyor. Boğazlı olmasını isterseniz. Boğazlı olmasın diyorsanız da şöyle de bırakabilirsiniz tabii ki. Şimdi bir miktar daha öreceğim ben. Evet, bu şekilde tamamladım bakın arkadaşlar. Şöyle, evet, dört parmak altı parmak <laughs> genişliğinde ölçelim en iyisi on santimetre diyebiliriz. Buraya on santimetre ördüm. Bunu isterseniz tabii daha da uzatabilirsiniz. Böyle çok boyun olsun diyorsanız şöyle olacak. İpimi keseyim hemen şuradan. Evet, şöyle bir zincirle sıkıştırıyorum ve kesiyorum. Bu şekilde. Böyle ceketlerin, montların içine giyebilirsiniz. Dediğim gibi burayı daha uzun yapıp katlayabilirsiniz. Artık nasıl isterseniz. Arkada böyle bu şekilde duruyor ensede. İsterseniz bu ucuna ben bir şey gitmeyeceğim. Böyle gayet güzel durdu bence. İsterseniz böyle bir sıra sık iğne ya da trabzan gidilebilir. Rengi de çok tatlı oldu. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere.